Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Arka Sokaklar'ın ikinci fragmanı yayınlandı. Yeni bölümde neler olacak onları konuşalım ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet, fragman dün yayınlandı ve gerçekten çok güzel olmuş. Fragmanda Sado Mustafa Üstündağ ön plandaydı ve çok güzel oynuyor. Sado Kadir'i kaçırıyor, ekip toplanmış ve onlar da Bedri'yi almış ama Sado Bedri karşılığı Kadir diyor. Ama oyun yapıyor çünkü Kadir'e bomba koymuş ve ekibe salıyor ama o sahne bugün ihtimalle bölümün son sahneleri olabilir. Ekip eskisi gibi altı yüz kırk birinci bölümde olma ihtimali var, olmadı altı yüz kırk ikinci bölümde olur kesin. Ünal'ın gerçek yüzü yakında ortaya çıkar ve polislikten atılır ama diziden öyle kolay çıkmaz. Yeni bölüm bomba gibi geliyor. İlk sahne Rıza Baba'nın sahte cenaze töreni ile başlayacak. Son olarak ekip, düzenlediği baskınla Bedri'yi alır. Sadullah ise Kadir'i kaçırıyor. Ekibe, Bedri'ye karşılık Kadir'i vermeyi teklif eder. Ancak Kadir üzerine bağlanmış bombalarla ekibin karşısına çıkarılır. Peki, ekip Kadir'i kurtarabilecek mi?